Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde Everest'in wireless mouse'u mevcut. Daha önce benzer modeli incelemiştim. Kutumuzu açıyorum. Bu S M altı yüz on dokuz modeli. Ben daha önce S M altı yüz yirmiyi incelemiştim. Siyah, çok şık bir görüntüsü var. Metalik. Şu kısım metalik siyah. Tuşlar sessiz. Burada masaüstü tuşu ve D P I tuşu var. Tekerleğimiz yine hafif sesli ama tuşlar tamamen sessiz. Ön tarafında U S B, micro U S B girişi var. Buradan şarj oluyor. Kullanma kılavuzu şurada iki nokta dört için aparatı mevcut. Açma kapama düğmesi burada. Buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Daha önce incelediğim modelden tek farkı onda Bluetooth vardı. Bunda Bluetooth yok. Bunda iki nokta dört var sadece bağlantı. altı yüz yirmi modelinde hem Bluetooth hem iki nokta dört bağlantı var. bin altı yüz D P I özelliği mevcut. beş yüz miliamperlik bataryası var. Böylelikle uzun bir pil ömrü oluyor. Gayet şık bir mouse. Satın alma linklerini ben açıklama kısmına koyacağım. Bu arada bazen soru geliyor. Sağ elliler için mi sadece değil. Bunu sol elliler de kullanabilir. Sağ elle mouse kullananlar da iki el için de uygun. Mouse'umuzu bilgisayara bağladım. Burada D P I tuşundan D P I'ini ayarlayabiliyorsunuz. üç hız modu var. Tuşlar sessiz gerçekten. Hiç ses yapmıyor. Scroll aynı şekilde. Burada bilgisayar tuşu var. Ona basınca da direkt masaüstü tuşu olarak algılıyor. Masa üstüne dönüyor. Şuradaki tuş, şöyle göstereyim. Şu tuş. Buna bastığınız anda masa üstüne dönüyor. Ben bunun daha önce biliyorsunuz Bluetooth versiyonunu da incelemiştim. Çok beğendiğim bir mouse. Aklınıza bir şey takılırsa bana sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.